Tik değil, hayır, hiçbir tikim yok. E, püs şeyleri, püskülleri olan, kalın, e, üzerine basınca şey olan, böyle ayaklarıma dikenler batıyor, bütün kanım çekiliyormuş gibi hissediyorum. E, ya öyle. <laughs> Böyle konuşamıyorum da. Sahneye çıkacağız. E, ben üçüncü, dördüncü sıradayım. Görmüyorum, önümde de birileri var. E, sadece halıyla göz göze geldim. Ve benim ona basmam lazım. Ve iki gün eve kendimi kapatıp Aslen annem Makedon, babam İranlı. Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Ben dansçıyım. Çok uzun yıllardan beri de eğitmenlik yapıyorum. Özellikle semah eğitmenliği yapıyorum. E, genellikle semah dönenlerin tipinin dışında bir tip olduğum için e, bu mu semah dönüyor? Nasıl yani? E, bir de eğitmen. E, böyle önyargıyla gelenler çok oluyor. Bizim camia birazcık tek tip e, olan camia. Genelde esmer, kara kaş, kara göz. Ben de çok sarışın olduğumu söyleyemem ama boy bir seksen, saç sarı. E, böyle insanlar değişik geliyor tarz olarak, dövmeler bilmem ne derken semah e, eğitmenliği yapmam onlara biraz değişik geliyor. Bir ön yargıyla aslında bakıyorlar. Sonra hepsiyle çok samimi oluyoruz zaten. İyi bir eğitimden geçiyorlar. Böyle.
Canım canım yürü gidelim, yürü gülüm yürü yürü gidelim.
O kadar içten ve o kadar severek yapıyorum ki benim için Alevilik çok başka bir boyutta. Bu yüzden zaten e, semahı herkese tanıtmak ve herkesin bilmesini istiyorum. Çok platformda e, semah öğrettim, gösterdim, ekipler yetiştiriyorum, yurt dışında tanıtmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Benim için çok önemli ve değerli bir olay semah eğitmen olmak. Tik değil, hayır, hiçbir tikim yok.
Halı.
Sadece halı travma mı diyeyim artık, neyse. Halıyla ilgili bir problemim var. Çok çocukken fark ettim. Bildiğin klasik böyle e, püs şeyleri, püskülleri olan, kalın, e, üzerine basınca şey olan, iç, el, ayağınızın içine girdiği halılar. Böyle kilimdir, incecik şey, halı flextir, bunlar değil. O çok küçük yaşta fark ettim. Şöyle e, Halıya bastığım zaman e, çok kendimi çok kötü hissediyorum. Böyle ayaklarıma dikenler batıyor. Bütün kanım çekiliyormuş gibi hissediyorum. Ee, ya öyle. <laughs> Böyle konuşamıyorum öyle. Asla halı olan bir yerde ve yürüyemem. Üzerinden atlarım. Atlayabiliyorsam kıyısından köşesinden geçerim. Eğer geçemiyorsam birine katlatırım. Asla halı olan bir yere girmem. Maruz kalmam, kalamam da zaten. Bastığım zaman diyorum ya, tüylerim diken diken oluyor ve kendimi çok kötü hissediyorum ve bunu yirmi dört saat bastıysam eğer yirmi dört saat içinde problem yaşıyorum. Şöyle problem yaşıyorum. Ayaklarımın üzerine tekrar başka bir yere basmak istemiyorum. Sanki kirlenmiş, acımış, yara olmuş, e, kabuk bağlamamış, açık yaraymış gibi hissediyorum. Böyle bir şey. Gerçekten bunu çok samimi söylüyorum, samimi olarak söylüyorum. Sanki o an ayağımın altının ayakkabı yok, ayakkabının tabanı yok. Ben ayağım çırılçıplakmış, basıyormuşum hissiyatı oluyor. Bu yüzden de sizin de ilk karşılaştığımızda bir dükkanın içinde zaten öyle tanıştık. Halının üstünden atlayarak geçtim defalarca. Basmak istemedim. Bastığım zaman böyle oldu. Zaten sizin de dikkatinizi çekmişti. Ee, öyle. Sanırım büyük, büyük uzun süre kendime gelemem. Yani rüyalarıma girer, e, sıçrayarak uyanırım. Büyük bir ihtimal hele bir saat boyunca basıyorsam sanırım bir hafta kendime gelemem, konuşamam, kitlenirim, anlatamam, midem bulanır, ayaklarım yanar, dikenler bas-, batar, canım acır. Şu anda da zaten halısı olan hiçbir yerde bulamam. Evimde hiçbir halı yok. Arkadaşlarımın evinde halı varsa gitmem. Bir yardım almadım bununla ilgili. Çünkü ne anlatacağım ya da o da bana ne anlatacak kafası var. Ne diyebilirim? Halıya basamıyorum. Neden basamıyorsun? Bunun cevabı yok bende. Çok tesadüf bir şey öğrendim. Anneannemden öğrendiğim bir şey. Daha yürüyemiyorum yani bebeğim. Bebekken normal hani bebeği halının üzerine bırakırsınız ya da yeni yürümeye başladığım zaman anneannem anlattığında ben fark ettim. Bebeği şöyle tutarsınız, bastırmaya çalışırsınız. Tamamen çığlık çığlığa bağırıp ağladığımı söylerdi. Asla ayaklarımı geri yukarı çekiyormuşum ve asla o halıya dokunmak, basmak istemiyormuşum. Halıyı bıraktığım zaman e, böyle şişip patlayacak kadar, yüzüm kıpkırmızı olana kadar böyle hıçkıra hıçkıra ağlıyormuşum. Deniyorlarmış, kaldırınca susuyormuşum.
Ee, yine semah döneceğiz kendi ekibimizle ilgili. İzmit tarafında bir yerde bir festival, bir şenlik gibi bir şey var. Buraya gittik. Semah döneceğiz, hazırlandık ekibimizle. İşte gireceğiz. Sahne sokakta olduğu için biz betona basamıyoruz. Ee, ayaklarımıza herhangi bir sorun olmasın diye semah dönerken. Çünkü hızlı bir dönüş oluyor ve kesinlikle yere basamayız beton olan bir yer. Ee, bunun için de genelde çok ince halı flexler serilir sokaktaysak. Sahneye çıkacağız. Ee, ben üçüncü, dördüncü sıradayım. Görmüyorum, önümde de birileri var. Semah döneceğiz. Duamızı okuduk, girdik, bütünleştik. Ee, sahne diyeyim halının olduğu yere. Ee, sadece halıyla göz göze geldim. Ve ben çıkamam da. Çünkü bu profesyonel olan bir şey. Ve benim ona basmam lazım. Size anlatamam o anki ruh halimi. Üç tane arka arkaya, atıyorum üç, üç buçuk dakikadan dokuz dakika, on dakika boyunca o halıya basmak zorunda kaldım. Ve iki gün eve kendimi kapatıp tamamen çok özür dileyerek çıkardım. Bütün midemdekilerine, ayaklarımın altını çok ciddi yıkamak zorunda kaldım. Yere basamadım. Sürekli ayaklarım havada kalıyordu. Ve sürekli bunu unutmaya çalıştım. Kafamı dağıtmaya çalıştım. O on dakikada hayatım boyunca ilk defa böyle bir şeye maruz kaldım. Çünkü benim o sahneye çıkmama gibi bir lüksüm yoktu. Ve sürekli semah dönerken videoda gör-, görünüyor. Gözlerim kapalı ve bütünleşmeye ve içimden dua etmeye çalışıyorum. Ee, benim için çok travmatik bir olaydı. Oradan çıktıktan sonra aa, bilmeyen ki arkadaşlarım da soruyor ne oldu, neyin var. Konuşamadım, kilitlendim. Böyle bir, bir daha buna da maruz kalmak istemiyorum. Buna, ondan sonra da hep çıkacağım yerleri kontrol ederek çıktım. Halı var mı? Herhangi bir sorun var mı? Olduysa hemen kaldırttım. Eğer halı gerekiyorsa halı flex getirttirdik. Bunun gibi şeyler bir kere başıma geldi. O, on, o maruz kaldığımda on dakika boyunca sanırım ben bir hafta boyunca sürekli ağrı kesici içtim. Canım acımasın diye. Çünkü cu-, çok ciddiyim, fiziksel ağrı var. Yani böyle psikolojik olduğunu da düşünmüyorum. Ben fiziksel bir acı var. Alerjim mi var diye düşündüm. Ayağımın altına bakıyorum. Herhangi bir kabarma, bir kaşıntı, herhangi bir şey yok. Bu alerjik bir belirti yok ama sürekli ağrı kesici içmek zorunda kaldım. İçten canım acıyor. Yani damarlarımı makasla kesiyorlar ya da kanım çekiliyormuş gibi hissediyorum. Ciddi fiziksel bir acı. Sanırım bir saat sizin dediğiniz gibi maruz kalsam bir bayılırım. Büyük ihtimal bayılırım o kadar uzun süre kalırsam.
Az önce dokunmaya çalıştım. Gördün, ellerim titriyor. Şöyle sadece arkasına dokunabiliyorum. Sıkıntı yok. Ama buna bu kadar. Bu kadar. E, dört yıllık bir ilişkim vardı. Dört buçuk yıllık bir ilişkim vardı. Dört buçuk yıl boyunca halısız bir yerde normal bir güzel bir devam ettik. Sonra bu kendi evini kurmaya karar verdi. Annesiyle beraber, işte benim yardımla beraber kendisi evini kurdu falan. Her şey çok güzel. Bu arada benimle yaşarken halı zaten yoktu ve bundan haberi yoktu. Evi gittik, her şey yapıldı. Ben çalışıyorum, eve geldim. Kapıdan içeri girdim. Salonun kapısında halı var. Salon çok büyük değil ama halı devasa, kocaman. Kapının önünde duruyorum. Erkek arkadaşım diyor ki neden içeri girmiyorsun? Giremem. <laughs> Neden girmiyorsun? Giremem. Dedim ki ben halıya basamıyorum. Şaşırdı, hani şaka yapıyorum falan zaten. Büyük bir ihtimalle annesi istediği için o halıyı sermiş. Ee, söyledi zaten, annem getirdi halıyı, serdik. Annem çok beğendi, halı böyle olsun dedi. Onun üzerine ben tepki verince, çünkü böyle bir şey dört yıl boyunca hiç böyle bir şeyle karşılaşmamış. Şey zannetmiş olabilir o an. Tabii ki bana bir şey, beni kırmamak için bir şey söylemedi ama e, acaba annem serdiği için, annem getirdiği için mi tepki veriyor? Hayır, aslında gerçekten vardı ve buna hiç maruz kalmamıştı. Şöyle bir şey yaptım, onu da kırmamak adına koltuğa oturmak için e, böyle bir L gibi düşünün. Burada bir koltuk, burada bir koltuk. Kapı burada. Üzerine atladım koltuğun. Öteki koltuğa üstünden yürüye yürüye oturdum. Ve oturduğum yerde ayağımın altında halı var. Rica ettim, halıyı katladık. Ayağım dokunacak bir şekilde olmasın diye. Ve böyle bir beş dakika hiç konuşmadan durduk. O da sanırım anladı ya da bilmiyorum ne, ne düşündü o anda. Çünkü bunu hiç bir daha konuşmadık. O anda sehpayı kaldırıp halıyı katladı. Bundan sonra halı yok dedi. Teşekkür ediyorum. Ve sehpayı geri yerine koydu ve biz halısız devam ettik bir süre. Yani ama şu an şaka değil, ellerim titriyor ya.
Nasıl hissediyorsunuz şu an kendinizi?
Doku çok kötü. <laughs> Dokunurken bile yani dokunuyorum, sorun yok ama basarsam çok kötü. Basma tehlikesi olduğu için az önce ciddi anlamda ellerim terledi. Şu an ciddi terliyorum. Ellerim ciddi sırılsıklam terliyorum çünkü basma olasılığım vardı. Tehlikeli, yanından geçiyorum.
Çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir kız arkadaşım, İzmirli bir kız arkadaşım. Ee, neden onu hala bilmiyorum. Görüşmediğimiz için s-, e, soramayacağım. Bana hediye olarak evime, kendi evime, herhalde ilk daha yeni eve çıktığım içindi, bana kocaman bir halı hediye etti. Ve birlikte bunu serelim, birlikte bunu açalım dediğinde ben bunu anlattığımda hediyesini kabul etmek istemediğimi zannetmişti. Ama ben ona çok ailem, çocukluğumdan gelen her şeyi anlattım, ailemle de konuştu falan. Halıyı geri götürmek zorunda kalmıştı. İlk hediye, o kızın hediyesi de maalesef kötü olmuştu ve arkadaşım da bunun için çok üzülmüştü. Neden ben halı hediyesi aldım? Mesela siz almamışsınızdır halı hediyesi. Ne bileyim, bir bardak almışsınızdır. Eve çıktığınız zaman herhangi bir obje alınmıştır. Bana ev hediyesi halı geldi. Çok enteresan.